Oo. Börte. Burada mı oğlum?
Kimse yok.
Börte. Sırmanın bu. Bir an ölüsünü bulurum sandım.
Bu iyi bir şey. Demek ki hala hayattalar. Bak kız, umutsuzluk yok.
Mutsuzluk yok. Ama neredeler bilmeyiz. Nereye gittiler bilmeyiz.
Boşa vakit harcarız, görmez misiniz? Ben gidiyorum.
Nereye gidersin Tegin'im?
Saraya. O Tayzu denen yılanın başını eze eze konuşturacağım.
Börte izleri takip edemediğine göre belli ki kokuyu gizlemişler.
Tayzu Albızı onu bile düşünmüş.
Biz Börte'yle dışarı çıkalım. Belki onların kokusunu falan alır.
Koca Acun aranmakla bulunmaz belli ki.
Aramakla bulunmaz. Doğru. Ancak bulanlar arayanlardır. Börte. Gel oğlum. Gel. Gel.
Bu ne?
Çinlilerin yaptığı bir işkence.
Candaşlarıma işkence mi etmişler?
O ne?
Taysu'dan bitik.
Ne der?
Zavallı yoldaşlarını görmek istersen saraya gel. Seninle bir anlaşma yapacağız. Pençe.
Çin senin pençe olduğunu öğrenmiş.
Öğrenmiş. Batuga'ya söylemeyelim. Şimdi dehşete düşer.
Sen kendin için kork, Batuga için niye korkasın ki?
Korkmam. Telaş ederim. Baskın.
Akkız!
Haydi.
Çinliler mi?
Değil gibi duruyor ama emin değilim.
Gel oğlum.
Bildiğim tek şey seni yok etmeden durmayacakları.
Bakalım kim kimi yok eder. Sağ olasın Temur Tegin'im. Börte'nin canını kurtardın.
Sen gitmemiş miydin Tegin'im?
Fazla uzaklaşmamıştım. Küneta'yla Börte'yi gördüm. Börte hırlayınca geldim.
Haydi. Mağaraya dönelim de sen de Batuga ile uzun uzun konuş.
Benim Batuga'yla konuşacak bir şeyim yoktur. Bunca zaman konuşmamış, bundan sonra da konuşmasın.
Batuga'nın yaşadıklarına dağ olsa yıkılır, gök olsa yarılır Tegin'im. Belli ki kandaşın seni töreye karşı yalan söylemekten kurtarmış.
Akkız. O töreye yalan söyledi. Ha onun boynu gidecek, ha benim. Ölecek, anlamaz mısın sırrı ortaya çıkınca? on beş yıldır benimle konuşmamış. Giderek benimle konuşmasına gerek yoktur artık.